Canlarım selam. Sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın geldik elli ikinci gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? elli ikinci gün birinci videoyla mantık bir ile karşındayım değerli kardeşim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde, umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Mantık öğrenci için belalı, zalım bir konudur. T Y T'de her sene banko bir sorunun geldiği yerdeyiz. Aslında sana hangi bağlaçları ÖSYM'nin sevdiğini de videonun anlatım kısmında söyleyeceğim. Nerelerden soru gelebileceğini söyleyeceğim. Zaten üç aşağı beş yukarı ÖSYM kendini tekrar etmeyi seviyor. O yüzden lütfen videoyu çok ama çok dikkatli dinlemeni istiyorum. Olabilir. dokuzuncu sınıftaki mantık çok uzaklarda kaldı. Unutmuş olabilirsin. Konu eksiklikleri olabilir. Her şey olabilir abi. Hiç bilmiyor. Mantığı sıfırda biliyor olabilirsin. Ben sana Allah nasip ederse elli ikinci günde iki videoyla mantığın tamamen konu anlatım, temel tanım, klasikleşmiş bütün sorularının seninle beraber içinden geçeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Aha da hocam gel ya. Şu mantığı bana bir anlat hocam. Yıllardır anlamıyorum hocam. Bak kanka şimdi şöyle bir yamacama gel tekrar. Yıllar yıllar önce biz de liselerde oturduk. O sıralara biz de oturduk kankacığım. Bu mantık zalımı, zalımı beni benden aldı. Sonra yıllar geçti tabii, üniversite falan okuduk, bitti. E, öğretmenlik hayatımıza başladık. Ben dedim ki abi ben mantık anlatmayacağım. Nefret ediyorum. Yani gerçekten nefret ediyorum bir dönem. Ve en son, en son bir öğrencim, yıllarca çalıştığım, birebir derste çalıştığım bir öğrencim bana dedi ki hocam beraber mantığı kafa kafaya gömçürelim mi? Gömçürelim. Abi o günden sonra ben öğrendim, kızcağız unuttu ama <laughs> olsun, ben ona yine anlatacağım. Gel geri. Ne demiş? Şimdi özellikle başlayalım gel. Kesin olarak doğru ya da yanlış hüküm bildiren ifadelere ne denecek hocam? Önerme denecek. Bak kesin olarak, bak burası çok önemli. Kesin olarak doğru ya da yanlış hüküm bildiren. Lan hüküm bildirmek ne demek? Şimdi benim canım sıkıldı. Bu bir hüküm bildiriyor mu abi? Kanka bildirmiyor. Şimdi birazdan detayı vereceğim. Tamam, heyecanlanma gel. Önermeler P, Q, R gibi nokta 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 harfleriyle gösterilir. Bir inelim, bir örnek biri yapalım ya, bir rahatlayalım. Gel hemen kaçma bir yere. Dur ya, daha yeni başladık gel. Hemen örnek biri patlatalım. Ne demiş bana? Aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi önermedir diyor abi. Şimdi bir şeyin önerme olup olmaması için şöyle bir tüyo verebilirim sana. İnsani, spesifik, böyle insandan insana değişen şeyler önerme olmaz kankacığım. Mesela Ahmet çok çalışkan. Kime göre çalışkan? Bana göre çalışkan, sana göre tembel. Veya Esra çok iyi araba sürüyor. Kime göre? Bana göre sürüyor, sana göre sürmüyor. Bunlar birer önerme değildir. Ama ama Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Abi bu bir önerme ve doğru önermedir. Veya Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur. Bu bir önermedir ama nasıl önermedir? Yanlış önermedir. Aman diyeyim bak, insani duygular giriyorsa oradan kaç. altı bir doğal sayıdır. Önerme midir? Önermedir hocam. Hem de doğru bir önermedir. Eğer ben bunu P diye gösterseydim P denktir bir diyecektim. Birazdan anlatacağız detaylı onları. Bir haftada beş gün vardır. Normalde kaç günün var kankito? yedi. Yanlış bir önerme ama yine de ne hocam? Önerme. Diyelim ki bu da Q olsun. Doğruluk değeri ne olacak diyecek. Birazdan sıfır diyeceğiz. İyi günler. Abi kime göre? Sana göre iyi, bana göre kötü. Arkadaşım bu arkadaş ne değil? Önerme yazalım yanına değil. Devam. Lütfen dışarı çıkınız. Abicim bu hüküm hüküm bildiriyor mu? Hayır hocam. O zaman bu arkadaş da ne değil? Önerme değil. üç çarpı dört eşittir yedi. Hocam üç kere dört on iki diyorsun. Tamam oğlum on iki de nasıl bir önerme bu da? Yanlış bir önerme. Soru çözüyor musun? Bak soru soruyor. Ya sana ne kardeşim, çözüyorum veya çözmüyorum. Bu arkadaş ne değil yine? Önerme değil. İki doğal sayının çarpımı negatif bir sayıdır. İki tane doğal sayının çarpımı en kötü ne olur? Biri sıfır. Birinde pozitif alsam bile ne olur öğretmenim? Nötr olur. Önerme ama nasıl önerme? Yanlış önerme. Anladın değil mi olayı bak? Eğer insani duygular işin içine giriyorsa kankacığım o bir önerme değil. Aman diyeyim. İn. İndim hocam. Bak yukarıda söyledim, şimdi bir daha söyleyeceğim. Önerme doğru hüküm bildiriyorsa bir, P, bir veya ne, Allah Allah. Bir veya e, orası biraz yanlış yazmışız lan sanki. Önerme doğru hüküm bildiriyorsa bir veya sıfır demeyiz lan. Bir dakika lan. Allah Allah. sıfır veya Allah Allah. bir veya P şöyle diyelim. Doğru hüküm bildiriyorsa P veya bir. Önerme yanlış hüküm bildiriyorsa ha e, hadi buyur buradan yak. sıfır. Genelde sıfır diye gösteriyoruz lan. Veya niye kattık oraya? Allah Allah. Önermenin doğru veya yanlış olma durumuna önermenin doğruluk, doğruluk değeri, doğruluk değeri denir. Yani önermen senin doğruysa bir, yanlışsa sıfır olacak. Buna da biz genel ne diyoruz? Doğruluk öner, doğruluk değeri diyoruz. Doğruluk önerme hocam. Bir önermenin sadece iki tane doğruluk durumu vardır. Yani önermen ya doğrudur, önermen ya da nedir öğretmenim? Yanlıştır. Şurada P yazalım kaçmasın bari. İndim. Şimdi bana ne demiş? Örnek ikide önermelerin doğruluk değerlerini bul kardeşim diyor. Bulalım beraber. Bir senede on iki ay vardır. Doğru mu kanki? Doğru. O zaman P Eşittir değil bak. Orada üç çizgi var. Ne demek lan o üç çizgi hocam? Bak şu senin bildiğin anam babam neydi bu? Eşittir demekti. Bu ne hocam üç tane çizgi? Bunu öğren artık ya. Okulda matematik çözüyorsun. Denktir demek. Denk. Aman ha. P denktir bire. Doğru bir önerme. Okey hocam. dört artı beş on bir. Önerme ve nasıl önerme? Yanlış. O zaman Q denktir ne diyeceğiz kankito? sıfır. Bir altı indim. Eksi üçün karesi dokuz değil de sanki eksi dokuz olacak hocam. Parantez üstü değil. Dikkat et. O zaman R'de nasıl bir önerme yine? Yanlış bir önerme. Son olarak Türkiye'nin başkenti Amasya'dır. Ah canım isterdi ama olmaz. Ee, hocam ne oldu, Amasyalı mısın? Bu önermede nasıl bir önerme oldu kankacığım? Yanlış bir önerme oldu. Türkiye'nin başkenti neresi kanka? Ankara lan, Ankara. Hadi gel. Gel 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 gel. Geldim yeni bir özelliğe. Şimdi daha yeni bahsettik ama üstüne koya koya ekleye ekleye özellikleri böyle birleştirerek. Hani bu çok duyarsın. Matematikte hücreleme tekniği kullanıyoruz öğretmenim. İşte ha, o işte bu bak. Başta bir tane verdik. Aynı cümle burada bir daha geçti. Bir daha ekleyeceğiz şimdi başka bir şey. İşte bunu adım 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 ne yapıyoruz sana? Mantığı, konu, hani konu anlatım kısmını pekiştiriyoruz. Gel. Bir önermenin iki tane doğruluk durumu vardır. İki önermenin birbirine göre iki üzeri iki tane doğruluk durumu vardır. Ne demek lan o? Yani dört tane. Birazdan göstereceğim. Üç önermenin üç önermenin birbirine göre ikinin küpünden sekiz tane doğruluk durumu vardır. N tane önermenin birbirine göre iki üzeri n tane doğruluk durumu vardır. Şimdi ne diyorum öğretmenim bak. Bir önerme olsaydı P ya bir ya da ne olacaktı kanka sıfır. İki önerme olduğu zaman burası bire sıfır olabilir. sıfıra bir olabilir. bire bir olabilir. Şurada bir tane kutuyu eksik çizmişiz. Yazıklar olsun. Ah yazıklar olsun. Kutu kalmamış sanki elimizde. Bak tekrar ediyorum. P doğruyken P doğruyken Q yanlış oldu. P yanlışken Q doğru oldu. Her ikisi doğru oldu. Her ikisi ne olabilir öğretmenim? Yanlış olabilir. Şimdi üçlüyü doldurmak biraz zor. Üçlüde sana bir taktik vereceğiz hocam. Bu taktik her zaman işine yarar. Hani sana çok böyle tablo doldur sorusu gelmez. Umut ediyorum gelmez. Hani denemelerde falan bazen çılgınlık yapıp soruyorlar ama şöyle bir taktiği var bunun. Buraya dört tane biri çakıyorsun. dört tane sıfırı çakıyorsun. Tamam hocam. Yan tarafa da iki tane doğru, iki tane yanlış. iki tane doğru, iki tane yanlış diyorsun. En sona bir doğru bir yanlış. Bir doğru bir yanlış. Bir doğru bir yanlış. Bir doğru bir yanlış diyorsun. Mantıken toplamda kaç tane geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. E iki üzeri üçten de ne gelmesini bekliyordun zaten doğruluk tablosunun? sekiz tane gelmesini bekliyordun. İndim aşağıya. Örnek üçteyiz, ne demiş bakalım. Hemen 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 beraber görüşelim.
N artı üç tane önermenin birbirine göre otuz iki farklı doğruluk durumu varsa ne diyeceğim? iki üstünde n artı üç eşittir otuz iki. otuz iki ne hocam? iki üzeri beş. Tabanlar aynı olduğu için üstleri birbirine eşitlersem n artı üç eşittir beşten n buradan ne gelecek kankitom? Nur topu gibi iki gelecek. Bu kadar. İndim aşağıya. Doğruluk değerleri aynı olan iki önermeye ne diyeceğiz? Denk önermeler. Denk önermeler denir diyeceğiz. İndim aşağıya. Verilen önermelerin denk olanlarını belirleyiniz. Yani sen doğruluk değerlerine bak. İkisi de aynı anda bir veya ikisi de aynı anda sıfırsa bu önermeleri biz ne diyeceğiz kankito diyor? Denk diyeceğiz diyor. Tamam. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Doğru mu yanlış mı? Düşün bakayım ardışık sayı. Vallahi iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Vallahi aralarında asal. P doğru. EBOB dört, beş. Bunların en küçük ortak katı yirmi lan. En büyük ortak böleni ne olacak? Cırt bir. Aha da Q ne geldi hoca? Yanlış. Bir altı indim. En küçük asal sayı birdir. Kesinlikle ama kesinlikle yanlış. En küçük asal sayımız kaç kankito? iki. Eksi beş artı dokuz sıfırdan büyük. D'de ne olacak öğretmenim? sıfır değil. Doğru olacak. Buradan denk olanlar kim? P ile D denk. Q ile de kim denk olacak öğretmenim? R denk. Neye göre baktık denklerine? Tekrar söyleyelim. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere biz ne diyoruz hocam? Denk önermeler diyoruz. İndim. Bir özellik noktası da. Ne demiş? Bir P önermesinin hükmünün değiştirilmesiyle elde edilen yeni önermeye P önermesinin değili veya P üstü denir. Yo, P de üstü denmez. Olumsuzu denir ve nasıl gösterilir? P'nin değiliyle gösterilir. Yani bu bir ise bu ne olacak? sıfır. Bu sıfırsa bu ne olacak kankito? bir olacak. Gel şöyle uzaklaş. Gel. Çok korktuğum mantıktayız gel. Aha, aha abi gel abi. Aha. elli ikinci gün birinci video. Birinci sayfa bak. Çıt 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 dağıttık abi beraber içinden. Bu kadar ya. Bu kadar büyütme gözünde gel. Gel abim gel. Geldik yeni bir özelliğe. Hocam ben bağlaçları bilmiyorum. Bilirsin gel. Ne demiş özellikte? İki veya daha fazla önermenin bir bağlaç ile birleştirme sonucu oluşan yeni önermeye ne diyeceğiz abi biz? Bileşik önerme mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Bileşik önerme mi diyeceğiz? Önerme denir. Bu bağlaçlar ne olabilir? Ben sana söyleyeyim mi? V olabilir. Veya olabilir. İse olabilir. Ya da olabilir. Ancak ve ancak olabilir. Hocam sembolleri de var mı? Var. Bu V, bu veya, şu ise, şu ya da, şu da ancak ve ancak. Sembollerini de altına yazdım. Bizim ÖSYM'nin en çok sevdikleri hangisi? En çok sevdiğim, beklediğin soru. Aha da ÖSYM Şu boy adam üçünü seviyor. V'yi seviyor. Veya'yı seviyor, İse'yi seviyor kardeşim. Bak çıkmış sorulara bak, hep bunları göreceksin karşında. O yüzden bunlara şöyle birazcık kulak aşinalığı olsun. Şimdi V bağlacı ve veya bağlacının tablosunu dolduracağız. V bağlacı ile ilgili ben kısa bir not yazacağım yanına. Ve bu notlar senin hayatını kurtaracak, her şey, her şeyi ezberlemene gerek kalmayacak. V biraz nedir hocam? Katıdır. Bak V'nin arkadaşlar arasındaki ismi katıdır abi. Katıdan kastım ne hocam? Yalnızca iki önerme doğruyken doğrusun. Diğer bütün durumlarda ne olacaksın? Yanlış. Çünkü neden? Katı abi. Adam diyor ki ya benimle gibi ol ya da Allah yoluna çıkarsın, Allah'a emanet ol diyor. Yani bir veya bir, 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 pardon bir ve bir, bir, bir ve sıfır, sıfır, sıfır ve bir, sıfır, sıfır ve sıfır, sıfır. V neymiş? Katı kuralcı. Ne diyor kardeşim? Ya benim gibi ol ya da Allah yolunu açık etsin, çarşını pazar etsin diyor kardeşim. Geldim veya'ya. Veya ne abi? Arkadaş canlısı abi. Arkadaş canlısı. Ona biz benim sana söylediğim gibi kanka diyebiliriz. Kanka abi. Veya dolayım ne? Bir tane bir olsun kardeşim. Cevap hep bir olur diyor. bir ve bir, bir. bir ve sıfır, bir. sıfır veya pardon sıfır veya bir, bir. sıfır veya sıfırda ne olacak? sıfır. Yazıyorum. bir veya bir, bir. bir veya sıfır, bir. sıfır veya bir yine bir. sıfır veya sıfır ne olacak? sıfır olacak. Yani nasıl ezberliyoruz V'yi? Katı kuralcı. Kendisi gibi olanı sadece bire götürüyor. Diğer geri kalan her şeyi sıfıra götürür. bire bir de birdir diyor V. Ama veya ne diyor? Kardeşim bir tane bir olsun, rahat ol. Rahat ol kardeşim, sabahlar olmasın diyor. Gel. Geldim hocam. Örnek beşteyiz, ne olmuş? P'nin değili ve Q ve R bileşik önermesi doğru bir önerme olduğuna göre. Şimdi kanka sana diyor ki şu arkadaş, kopyalayalım, şuraya yapıştıralım. Bu arkadaşın doğruluk değeri ne diyor? Önermesi doğru olduğuna göre bir diyor. Tamam. Buranın bir olması için ilk parça parça düşüneceksin. bir ve bir olacak ki sonuç bir olsun. O zaman R kesinlikle ne geldi? bir. P'nin değili ve Q bir ise yine aynı şekilde bu bir, bu bir olmalı. P'nin değili bir ise P'nin kendisi ne olacak? sıfır. Q'nun kendisi ne oldu? bir. Ne soruyor bana? Alttaki önermenin doğruluk değerini bul diyor. Yapıştır şuraya hemen onu. P'nin değili kim? P'nin değili kim hocam? Söyle lan, P'nin değilini ne buldun? Daha yeni bir. Veya Q neydi? Q. Q neredesin? bir. Veya R neydi? bir. Hocam veya da işimiz rahattı. bir veya bir, bir. bir veya bire bir daha düştük. Aha da cevabımız ne gelecek kankam? bir gelecek. İn aşağıya. İndim örnek altıya. Ne olmuş bakalım? Hızlı giriş. P Dıt dıt dıt. Önermesinin doğruluk değerini bul. Şimdi yukarıdan bir P'yi Q'yu bul diyor hocam. bir veya bir, bir. Arada ne var? Veya var. sıfır ve bir. Neydi hocam normalde? sıfır. Bir de neyini al diyor? Değilini. Şuradan devam ediyorum. bir veya sıfırın değili bir. bir veya birden P ne geldi kankam? bir. Geçmiş olsun. Alttakine geldim. sıfır veya sıfır. Neydi hocam? sıfır. Yazıyorum bak şuraya. sıfır. Arada V var. Şuraya dikkat. bir ve sıfır, sıfır. sıfır veya sıfır ne gelecek? sıfır. Onun bir değilini al diyor. Bak orası çok karışık parantez oldu. Şöyle bir şey oldu. Sıfırın değilinin değili olacak. Şuradan devam et. sıfır ve sıfırın bir değilini aldım. bir. birin değilini birazdan alacağım. sıfır ve birin değili sıfırdan V var arada. Dikkat. Sonuç ne olacak? sıfır. Aha da Q ile ne buldum? sıfır. Ne istiyor benden? P'nin değili Q'nun değilinin eşiti. Hocam ben P'yi ne buldum? bir. O zaman P'nin değili ne olur? sıfır. Ben Q'yu ne buldum? sıfır. Q'nun değili ne olur? bir. Yerine yazarsam bu sıfır, bu bir. Arada V bağlacı var. V neydi kanka? Katı. O zaman ikisi de aynı olmalı. bir olmalıydı. Eğer ikisi de bir değilse abi herkes neye zımbalarım diyor? Sıfıra zımbalarım diyor. Aman diyeyim dikkat. Kim bayıldı düştü? Yok hocam iyiyiz ya, gel. Önermesi yanlış olduğuna göre gel hemen gömçürelim. Şimdi hocam eşittir dedim. Şöyle kırmızı renkli yazalım. Hop yanlış. Arada ne bağlacı var hocam? Veya. Veya neydi abi? Kankaydı, yumuşaktı, hoşgörülüydü. O zaman ikisinde ne olmasını beklerim? Sıfır. Yani P'nin kendisi sıfırsa P'nin değili bir. Q'nun kendisi sıfırsa Q'nun değili sıfırsa I am sorry. Q'nun kendisi ne olur? bir olur. Şimdi hep tek tek yapacağım. P'nin değili bir ve bir oldu burası. Q'nun değili. Oo hocam aman hocam aman hocam. Ha. P'nin kendisi ne? sıfır veya Q'nun değili sıfır. En son P'nin kendisi sıfır ve Q'nun kendisi bir. Şimdi hocam dikkat. Arada V varsa tokadı yedi bu arkadaş. Bu arkadaş sıfır. Arada veya var ama en kötüsüne denk gelmişsin kanka. sıfır ve sıfır neydi? sıfırdı. Hocam burada ne var abicim? sıfır ve birden. Ayda. Hocam burada ne olacak yine? sıfır olacak. Öne hangileri doğrudur? Abi cevap böyle çıkar mı? Ya yazıklar olsun. Cevap ne geldi kankim? Hiçbiri geldi. Bir yerde hata yapmadık değil mi? Bakalım. Yanlış olduğuna göre dedik. Normalde yanlışsa sıfıra sıfır dedik. P'nin değili bir dedik. Tamam. Q'nun değili sıfırsa Q'nun kendisi bir dedik. Tamam. Q'nun kendisi bir. P'nin kendisi sıfır. Orası patates. P'nin kendisi sıfır. Q'nun değili sıfır. O da patates. Geçmiş olsun. P'nin değili bir. Q'nun değili sıfır. O da patates. Güzel. Gel yan tarafa gel. Gel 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 gel. Ayda geldik özelliğe. Şimdi hocam çok duyduğum bir özellik var değil mi? Bak şu değişme özelliği bir. Ondan çok şu De Morgan, De Morgan, De Morgan. Herkes bir isim diyor ona. Bu iki kuralı hep böyle bir yerlerde göreceksin. Halbuki böyle çok kolay. İkisi de çok kolay. Hemen sana gömçüreceğim. Gel. Şimdi hocam bir kere bir kere değişme özelliği ne demek? Yer değiştir demek kanka. Q veya P veya Q ve V olacak bu bağlaç, dikkat. Ve ne olacak burası? P olacak. Onu değiştirdim. De Morgan ne diyor peki? De Morgan. Hocam hem değilini al diyor. Değilini al. Aradaki bağlacı değiştir. Diğer tarafta bunun değilini al. Değilini aldın. P'nin değili aradaki bağlaç V'den V'ye döndü. Q'nun ne oldu? Değil oldu. Bu kadar basit. Şimdi geldim şu kritik cevaplara bak. Sola hep göreceksin. P veya bak. P veya bir. Hocam veya da bir tane bir varsa sonuç nedir daima? bir. P ve bir. V neydi hocam? Katı kuralcıydı. Yani ikisi de bir olursa bir oluyordu. O zaman bunun sonucu neye bağlı? P'ye bağlı. P veya sıfır. Şimdi dikkat. sıfıra sıfır olursa sonuç sıfır. bire sıfır olursa bir. O zaman kime bağlı sonuç? P'ye. P ve sıfır. V'de bir tane sıfır varsa Allah'ın emri cevap neydi kankam? Sıfırdı. İndim. Hocam bunu ne yapacağım? Bunu şöyle dağıtıp yazabilirsin. Yani P veya Q daha sonra R diyebilirsin. Aynı şekilde bu arkadaş da P ve Q'nun daha sonra R ile V'yi bağlayabilirsin. Hiçbir dert yok. Bir yana geldim. Arada veya varsa dikkat, bak dikkat. Biri doğru biri yanlış bak. Bu doğruysa bu yanlış. Bu yanlışsa bu doğruysa arada veya varsa sonuç daima ne olur? Bir olur. Bir alta geldim. Biri doğru biri yanlış. Biri yanlış biri doğruysa arada V bağlacı varsa sonuç daima ne olur kanka? Sıfır olur. Öğretmenim bu ne? Bunu da dağıtacaksın şöyle. P veya Q ve Q veya R ama Q değil P'yi dağıttık hocam. P veya R diyeceğiz. Şu arkadaşlar şunu dağıtacağız. P ve Q araya bu bağlacı çak veya'yı P ve R olacak. R olacak. Aynı bu parantezin içindeki ne? Parantezin dışını dağıtıyor ya böyle abi çarpmada. Aynısı lan. Hani şey var ya çarpmanın toplama üstüne dağılımı. Hatırlayabildin mi onu? İlkokul gel. Şöyle kış kış. Aynısı. Aynısı. Hiç değişen bir şey yok. Geldim. Şurada bir tane şey çıkmamış. Şu şöyle olacak herhalde. Ha. Bileşik önermesinin en sade hali nedir diyor. Şimdi hocam dikkat edersen, dikkat edersen ikisinde de P'nin değili V, P'nin değili V var. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? P'nin değili V, Q veya Q. Aha. Q veya Q. Şimdi kankacığım buranın sonucu, buranın sonucu ikisi de aynıysa veya da bir bir ise bir olur, sıfır sıfır ise sıfır olur. Kime bağlı oldu burası? Q'ya bağlı oldu. Şuraya bir Q yaz. O zaman bu arkadaşın en sade hali P'nin değili ve ne olabilir kanka? Q olabilir. Başka labicimi olamaz. Ne yaptık hocam? İkisine de P'nin değili V ile dağılmıştı. Ne yaptım? Onu parantezin dışına aldım öğretmenim. İn. İndim hocam. Kaç soru kaldı? Son iki sorudayız, bitiriyoruz gel. Örnek dokuzdayız. Bileşik önermesinin en sade halini bulunuz diyor. Şimdi öğretmenim şu değili patlatırsam içeri ne olur? P veya Q Şurada V var. P'nin değili ve Q'nun değili oldu. Güzel. Şimdi hocam düşünüyorum o halde var mıyım bakalım. Şimdi başka ne yapabilirim onu düşüneceğim. Şunu dağıtsam dağıtamıyorum. Bunu dağıtsam dağıtamıyorum. Altımızı yaptık, bez getir diyorum değil mi şimdi hocam? O zaman burada biraz varyasyon düşüneceğim. Nasıl düşüneyim öğretmenim? Şimdi bunu dağıtmadan önce. Sonra şimdi durdun düşündün. Lan hocam ne yapayım ne yapayım lan bir dur lan bir dur. Lan şu içeriler en başta ne? Aynı değil mi? Bak hiç buna gerek de yokmuş. Bak şimdi kurban oldum gel. Niye öğretmenim? Lan sen bu bir olsa bu değilinden ne olur? Sıfır. Veya bu sıfır olsa bu ne olur? Bir. E arada V bağlacı varsa durum daima neye eşit olur? Sıfıra eşit olur. Hep derim işi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Gel. elli ikinci gün birinci videonun son sorusundayız. Bileşik önermesinin en sade halini bulunuz diyor kardeşim. Tamam. Şimdi bakıyorum. İkisi de P'nin değili. Arada ne bağlacı var? V. O zaman bunun sonucu P'nin değili diyorum. Şimdi parantez açtım. Şöyle açtım. P dedim veya P'nin değili. Kapattım. Şurada V Q var. Kaçırma. Hocam bu doğruysa bu yanlış. Bu yanlışsa bu doğru olacağından ve arada veya olduğundan. Buranın sonucu ne gelecek? bir. bir ve Q'ya döndün. Kaçırma. Şimdi Q sıfır olursa sonuç sıfır. Q bir olursa sonuç ne oluyor? bir. O zaman senin cevabın neye bağlı kankacığım? Direkt sıfıra bağlı. Şöyle bir uzaklaş gel. Abi elli ikinci gün düşenler mi var? Yok canım, iyiyiz. elli ikinci gün ne yaptık? İçinden geçtik. Böylelikle sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın elli ikinci gün birinci videosuyla mantık birin senle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.